Casa del Mare projemizi açtığımız ilk gün e, yeniden satış rekoru kırdık. E, herkesin güvenine çok teşekkür ederiz. Casa del Mare'yi tanımlayacak olursak en kısa haliyle deniz, güneş, yeşil, e, Northerland vizyonu ve kalitesi. Aslında on dokuz yıllık bir tecrübeyle beklediğimiz bir başarı.
Yılların tecrübesi, güçlü satış ağı ve başarılı bir kadro yönetimi. Sonuç bu. Birkaç saatte Kıbrıs için yepyeni bir satış rekoru.
Casa del Mare projemiz konumu, e, sosyal alanları, konsepti, mimari vizyonu ile gerçekten çok özel bir proje.
İsmi Casa del Mare, denize sıfır, eşsiz bir proje. Kuzey Kıbrıs'ın en yenisi ve şimdiden en gözdesi. Casa del Mare'yi dinlemek, detayları öğrenmek için Kıbrıs Emlak Merkezi kurumsal üyelerinden Northerland Construction'a gidiyoruz. Satış hızını, projenin özelliklerini ve firmanın yeni yol haritasını Northerland Construction C E O'su Taruz Güçlüer ile konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tüm sektörün heyecanla beklediği Casa del Mare projesini satışa açtınız. Hayırlı olsun diyerek başlayalım. Bize projeyi anlatır mısınız?
Öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum. Esentepe'de yeni pre-lansmanına çıktığımız projemizi sevgili müşterilerimize anlatmak için bir fırsat sundunuz bize. E, bu yüzden hoş geldiniz, teşekkür ederiz. E, Casa del Mare projemiz Girne Esentepe bölgesinde. E, aslında bence adanın e, en, en iyi, en turistik, en gözde iki üç mekanından bir tanesi. bin altı konuttan oluşuyor. Çeşitli müşteri profillerine hitap edebilmesi için çeşitli konut tiplerinden oluşuyor. Ee, şöyle ki stüdyo dairelerimiz var burada. Ee, bir artı bir loft dairelerimiz var. Ee, bir artı bir dairelerimiz var. Artı iki artı bir loft dairelerimiz var. Bir de biraz daha üst segment e, lüks üç artı bir ve dört artı bir denize sıfır e, villalarımız mevcut projemizde. E, aynı zamanda e, bu projenin bünyesinde e, projeyle entegre olarak e, bir de İskele Long Beach'te ilk yaptığımız Pera e, projemizin aynısını da oraya inşa ediyoruz ki orada e, insanlar için, insanlara hizmet versin, orada yaşayanlara ve bölge halkına.
Konumu, mimarisi ve özellikleriyle dikkat çekiyor. Fakat biz ismini de merak ediyoruz. Nereden geliyor Casa del Mare?
Casa del Mare ismi şöyle, biz e, isim seçerken aslında çok e, eğlenceli bir süreç. Bütün çalışanlarımıza e, danışıyoruz. İşte satış personellerimiz hepsi e, bir isim önerileri yapıyor. E, aynı zamanda dışarıdan e, çalışma arkadaşlarımıza da, iş ortaklarımıza da danışıyoruz. Ondan sonra bu fikirleri e, sebepleriyle birlikte e, bu isimleri alıyoruz. Ondan sonra da böyle biraz oylama gibi. E, burada Casa del Mare ismi öne çıktı. E, aslında Latince, biraz Akdeniz ismi gibi. E, Latince bir isim. Deniz evi, yani denizin üzerindeki deniz evi anlamında. E, bizim de projeye çok uygun. Çünkü projemiz denize sıfır bir konumda. O yüzden bunu seçtik.
Bir yanı masmavi Akdeniz, bir yanı yemyeşil beşparmaklar. Böyle bakınca ismi de çok yakışmış. Biraz projenin lokasyonundan bahsedelim. Esentepe'de konumlanıyor Casa del Mare. Son yıllarda Kıbrıs inşaat ve emlak sektörünün en canlı lokasyonlarından. Casa del Mare'yi öne çıkaracak farklılıklar neler olacak?
Biz aslında bütün en iyileri, e, yani bir projede olması gereken tüm en iyileri ki birazdan sayarım size. E, projemizin bünyesinde her zaman toplama niyetindeyiz. Ona göre proje istiyoruz. Bunların bir tanesi lokasyondur. E, diğeri e, projenin içeriğidir. E, ve aslında konseptidir. Bir diğeri e, mimari vizyonumuz, mimari tasarımlarımızdır. E, bir diğeri içine kullandığımız malzemelerin, işte dış malzemelerin e, kalitesidir. Bir diğeri peyzaja, yeşile, ağaca verdiğimiz önemdir. Bir diğeri fonksiyonluktur, yani kullanılabilirliktir, binaların kullanılabilirliğidir. Ve bunların da tabii en başında e, bizim de sloganımız olan e, kaliteli bir yaşam için kaliteye verdiğimiz e, önemdir. E, bunların, bütün bunları e, birleştirdiğimizde Northernland'ın farkı ortaya çıkıyor zaten. E, dediğim gibi şu anda belki de adadaki en iyi konumda e, denize sıfır ve hemen üzerinde işte ikinci etap deniz, e, dağ tarafı dediğimiz yerde de tamamen e, dağ ve deniz manzaralı, e, mimarisiyle fark yaratan, e, içindeki konseptiyle, konsepte de şu şekilde şunu da söyleyebilirim. Biz bunu Grand Saphir'de başarıyla uyguladık. E, aslında biz bunu her zaman projelerimizi bir turizm projesiyle birlikte birleştiriyoruz ve böylece işte bu dünyada yeni konsept, turizmin yeni adı olan e, Buy to Let projesi haline geliyor. E, çünkü burada işte tatil evi e, ve işte birinci ev olarak kullanacak olan e, insanların yanında, e, müşterilerimizin yanında e, kiralamak amaçlı e, alan yatırımcılarımız da var. Yani aslında bu ne demek? Aslında biz her projemizde E, yatak kapasitesini, ülkenin turizm yatak kapasitesini de artırmış oluyoruz ki e, biliyorsunuz adamızdaki en önemli sektör turizm sektörü. E, İnşaat sektörüyle birlikte e, ben eğitim sektöründe, turizm sektörünü bir dal olarak görüyorum. Yani bu bakış açısıyla baktığımızda bu insanlar ülkemizde ağırladığımız misafirlerimiz aslında. Onun için e, onların buradaki e, deneyimlerini e, en iyi şekilde geçirmeleri için her noktada e, hem vakitlerini geçirecekleri işte tesisler e, yaratarak Pera gibi, e, işte spor tesisleri gibi ve işte spa yaratarak hem de e, kaldıkları mekanların e, en kaliteli şekilde olmasını sağlayarak e, onlara e, en iyi deneyimi yaşatacak konutlar, mekanlar yaratmaya çalışıyoruz. E, Casa del Mare projemiz dediğim gibi Esentepe bölgesinde. Esentepe'nin özelliği şu, Esentepe Girne, yani adanın en güzide yerlerinden bir tanesi. İşte birçok beş yıldızlı otelimiz var. Projeye çok yakın e, golf kulüpleri var. beş yıldızlı otel, otelleri var. Bu otellerin tesisleri var ve insanların vaktini geçirebileceği, gezip eğlenebileceği, turistik ve tarihi yerleri olan, sosyal, e, kültürel yerleri olan Casa del Mare projesi konumu itibariyle Girne'ye, Gazimağusa'ya çok yakın bir konumda. Ayrıca ulaşım olarak da uçak alanına, Ercan Havaalanı'na ve aslında Rum tarafındaki uçak alanlarına da e, çok yakın bir konumda. E, yani ulaşım olarak biz her zaman e, lokasyona çok önem veriyoruz. E, aslında bu da hem ulaşım olarak hem proje dışı tesislere de ulaşılabilirlik olarak e, ve aslında bölge halkına da katkı koyacak şekilde projelerimizi tasarlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi şimdi bu Casa del Mare projesi bizim sadece bir konut yaratmak değil, yaşayacak alanlar yaratmak hedefimiz vardır. E, bu bağlamda da dediğim gibi burada hizmet verecek Pera, e, denizin üzerinde e, Pera projesi var. Bunun e, belki de adada ilk olacak yine e, ısıtmalı dış havuzu olacak. Kapalı yüzme havuzu olacak. E, belki de adada yine ilk defa e, lagun havuz dediğimiz e, aslında deniz havuzumuz olacak. Bunlar yeni konseptler. E, İnşallah ülkemize bu yenilikleri de kazandıracağız. E, aynı zamanda e, Pera'nın içerisinde spa bölümü var, spor salonu bölümü var, gymimiz var orada. Şimdi işte rövanşta olan çok paddle tenis, e, dünyada bayağı rövanşta, Avrupa'da. Onunla ilgili işte veya çok amaçlı spor tesislerimiz var. E, yürüyüş yollarımız olacak, yürüyüş parkurumuz olacak. Hayvan dostlarımızı unutmadık. Artık onlar yaşamımızın, hayatımızın bir parçası. Köpek parkı dediğimiz hem gezip koşabilecekleri, ihtiyaçlarını giderebilecekleri alanlar da yaratıyoruz biz bütün projelerimizi artık. Ayrıyeten projemizde projelere de hizmet verecek olan bir ofis binası da tasarlıyoruz. Aynı zamanda bir artı olarak da bir e, İngiliz Irish pub, orada insanların ve restoran, kafe gibi hizmet verecek olan yolun üzerinde yapacağımız e, bir daire restoran binamız olacak. Bütün bu tesisleri yaparken de işte orada hem orada yaşayacak hem orada e, gelip belki işte e, kiralama yapıp tatilini geçirecek hem de bölge halkının da faydalanabileceği tesisler yaratmak. Bir diğer konu da güvenliğe de çok önemli. Bunlar hep bizim yaptığımız siteler kapalı sitedir. Orada güvenlik yirmi dört saat güvenlik olacak. Hem kontrollü giriş olacak sitelerimizde hem de bölgede proje içerisinde de güvenliği sağlamak için hem kamera sistemleri hem de güvenlikçi arkadaşlar tarafından hizmet alacağız. Casa del Mare projesinde aslında üç önemli konsept var. Bunlar işte deniz, kum ve yeşil. Denize sıfır bir proje, dediğim gibi her tarafından deniz görüyor. Önümüzde dediğim gibi havuzlarımız, plajlarımız olacak, plaj havuzumuz olacak. Denizin masmavisi gökyüzüyle birleşiyor. Gerçekten çok güzel bir bölge. Birçok havuz infinity olacak şekilde, yani denizi sıfır şekilde görecek biçimde konumlandırılmış. Ama ayrıyeten de her binanın, her konutun önünde salonunuzun kapısını terasınıza çıktığınızda önünüzde havuz olacak şekilde tasarladık. Hepsinin önünde konuta sıfır havuzlar var ve bunların da peyzajları var. Hepsinin yeşil var. Önünde hepsinde ağaçlandırma yapacak. Yani insanlar burada istiyoruz ki denize, yeşile, doğaya doysunlar, onunla iç içe yaşasınlar. Tabii bunları da bu konularda yaparken gerçekten en büyük önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de yeşile ne kadar az zarar verirsek oradaki doğal dokuya. Ama yine de işte zarar vermek zorunda kaldıysak da kalıyorsak da her kestiğimiz ağaç yerine gerçekten yani en az onlarcasını ekiyoruz. Şu anda bu sene gerçekleştireceğimiz projelerimiz de var bu ağaç ekimiyle ilgili. İnşallah onlarla ilgili size haberleri çok yakın zamanda vereceğiz.
Satış hızına bakınca proje kendini anlatıyor zaten. Fakat biz yatırımcıların ilk yorumlarını da merak ediyoruz. Geri dönüşler nasıl proje için?
Büyük bir heyecanla on Nisan iki bin yirmi üç tarihinde e, projemizin lansmanına çıktık. Belli bir talep olmasını bekliyorduk ama bu talep beklediğimizin çok çok üzerinde gerçekleşiyor gibi. E, birazdan rakamlara bakacağım. Görünen o ki satış rekorumuzu yenilemiş gibi görünüyoruz. Ee, insanlar bize bu konuda e, güven duyuyorlar. Bu yüzden hepsine teşekkür ederim. Gayet başarılı bir satış süreci gerçekleşecek gibi görünüyor. Bize güven duyup e, tercih eden herkese çok teşekkür ederim.
Bu videoyu izlerken heyecanlanan, projeden yatırım yapma düşüncesine girenler için de biraz bilgi isteyeceğiz sizden. Denize sıfır, sayılı projelerden Casa del Mare'nin ödeme koşullarından bahseder misiniz biraz?
Evet, dediğim gibi biz e, lokasyona şirket olarak her zaman çok önem verdik. E, en iyi lokasyonuna proje yapmak istiyoruz. Yani iyi lokasyon da değil. Bence bu bağlamda bizim taleplerimizi, bizim tercihimizi e, bu lokasyon karşılıyor ve e, haklı olduğumuzu da aslında biraz önce bahsettiğim gibi aldığımız yoğun e, ilgiden, yoğun talepten e, görüyoruz. Casa del Mare projesinin teslimi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayı gibi planlıyoruz. otuz altı otuz sekiz aylık e, bir zaman diliminde projemizi insanların kullanımına e, açacağız inşallah. Ödeme koşulları şöyle, zaten ilk başta bir ön ödememiz var. Sözleşmeye girmeden önce yüzde otuz beş, yüzde kırk gibi. Ondan sonra kalan miktarı da teslime kadar müşterimizin talebine göre, ödeme uygunluğuna göre yardımcı olarak bölüyoruz. Burada esnek olduğumuz için de müşterilerimiz bundan memnun.
E, çünkü üç yılda e, kendi ödeme koşullarına göre ödeme imkanları oluyor.
Hızlı bir yıl başlangıcı oldu sizin için. İlk çeyrek bitti henüz. Projeler ardı ardına geliyor. Yol haritanızda neler var?
iki bin yirmi üç yılının başlarında işte dediğim gibi proje hazırlıkları ve işte Grand Sapphire proje F bloğunu tamamladık. iki bin yirmi üç yılındaki ilk hedefimiz olan Casa del Mare projemizi, zaten büyük bir projenin bu da bin altı konutluk. İşte lansmanını yapıyoruz şu anda. Çok yakında yeni projeler hazırlıyoruz, hazırlayacağız. Onların da en az bir büyük projeyle daha sesimizi duyuracağımıza inanıyorum. Onun haberini ilk sizin paylaşacağınızdan emin olabilirsiniz.
Emin adımlarla proje açıp global bir ağda hızlı satış yapıyorsunuz. Alana da projenizde yaşayana da kazandırıyorsunuz. Nedir bu başarının sırrı? Nedir Northerland olarak sizi öne çıkaran özellikler?
Şöyle bir bakış açımız var. Yani diğer firmalarla kıyaslamak değil de yani biz kendimizi aslında kıyas yaptığımız nokta bugün dünyada e, konut projelerinin, yapsat projelerinin geldiği nokta. Yani hedefimiz e, aslında bir dünya şirketi olmak ve bu noktada da sağlam adımlarla ilerlediğimizi düşünüyorum. Hem proje konseptleri, projenin içerikleri, e, konut sayıları, şirket içi yapılaşma, kurumsallaşma e, gibi konularda e, şu anda yani e, bayağı e, iyi bir duruma geldiğimizi düşünüyorum. Biz her zaman en önemli şeyin vizyon olduğunu düşündük ve bunun yanında da insanlara verdiğimiz güvenin her zaman bekçisi olduk. Nasıl söyleyeyim? Yani hayatta en önem, en önem verdiğimiz şey müşterilerimize verdiğimiz, vermeye devam etmek istediğimiz güven. Bunun peşinde olduk. Dürüstlük en iyi politikadır. Bunu hep söyledik ama sadece söylemekle kalmadık, hep uyguladık. Dediğim gibi şimdi projelerde e, zaten farkımız bence e, yani vizyon olarak hem lokasyon hem e, konsept hem e, mimari görünüş hem e, tesisin içerikleri, bütün bu konular görülüyor ama bunun üzerinde, bunun altında yatan ana sebep bu vizyonla, yani dün, dünya şirketi olma vizyonuyla e, olaylara bakmamız, müşterilerimize e, sağladığımız güvenin peşinde aslında en büyük, en çok eforumuzu ona harcamamız. Tabii ki e, bunun en büyük altını çizmek isterim ki motomuzda olduğu gibi de sunmak istediğimiz, müşterilerimize taahhüt ettiğimiz her zaman kaliteli bir yaşam.
Peki bu kaliteli yaşamı isteyen müşteriler nerelerden geliyor? Kaç ülkeye satış yapıyorsunuz? Özellikle de dijitalde çok başarılı olduğunuzu görüyoruz. Dijital pazarlama çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Müşteri konseptimiz gerçekten çok farklı. İlk evi olacak olanlar, tatil evi olarak alanlar, ikinci el olarak kullanacaklar, yatırım amaçlı alanlar, ya alıp satıcılar var, e, kiralamayı düşünenler var.
Biz projelerimizde bunların hepsine hitap etmeye çalışıyoruz. Bunlara başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Şu anda inanın Kanada'dan Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya kadar kırk iki ülkeye satış yapmış durumdayız. kırk iki ülkeden müşterilerimiz var. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bunun tabii dijital marketine verdiğimiz önemin aslında meyvelerini topluyoruz. Burada ben aynı zamanda şeye de teşekkür etmek isterim. Burada çalışma arkadaşlarımız, acentelerimize de teşekkür etmek isterim. Çünkü neredeyse seksenin üzerinde de bizimle çalışan aktif acente var ki bunlar bir dünyaya aslında bir network olarak oluşturdu. Bir network var şu anda. Çünkü acentelerin sub acenteleri var, sub acentelerin de acenteleri var. Bunlar artık lokal dünyanın, atıyorum Almanya'nın Münih kentinin bilmem ne kasabasındaki yerli acenteye kadar bir network oluşmuş durumda. Hem dijital marketimizde hem de bu arkadaşlarımız, bu çalışma arkadaşlarımız sayesinde buralara ulaşabiliyoruz. Bunun da meyvelerini topluyoruz. Bu çok sevindirici. Hem bizim için hem ülkemiz için sevindirici.
Yatırımcının artan ilgisi dediğiniz gibi hem firmalar hem de ülke için sevindirici. Siz sektöre yön veren bir firma olarak bu süreci nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle de bu ilgiyi sürdürülebilir hale getirmek için sizce neler yapılmalı?
Aslında Kıbrıs Adası her zaman ilgi görmüş olan bir ada. Özellikle biz adanın kuzeyinde hem insan yapımız, misafirperver insan yapımız, hem doğal güzelliklerimiz, hem tarihsel güzelliklerimiz, hem konumuz itibariyle gerçekten eşsiz bir ülkeyiz. Aslında bunun farkına varmamız, buna göre hareket etmemiz lazım. Dünyadan gelen bu talep inanın bana rastlantı değil aslında. Yani bu insanlar görüyor, bu insanlar e, burada gerçekleşeni biliyor. Bunun farkına varıp aslında böyle daha hükümet politikaları çerçevesinde bence, yani daha yukarıdan master planlarla, imar planlarında bunlara göre düşünerek, yaparak ülkenin gelişimine, ekonomisine katkıda bulunacak şekilde, turizm yatak kapasitesine, e, turizm geleceğine katkıda bulunacak şekilde projeler üreterek bu talebi daha da artırabiliriz, daha da düzenleyebiliriz. Her yaptığımız yatırımın altından aslında bizim e, hem dünyada sesimiz duyuluyor, hem ülkenin ülkeye artan talep e, artıyor. Dediğim gibi burada projelerin konseptleri, projelerin e, içerikleri ve projelerin, ürettiğimiz projelerin e, aslında dünya standartında olmasının çok büyük önemi var.
Peki Kıbrıs Emlak Merkezi'nde sizi izleyen yatırımcılar için önerileriniz neler?
Yatırımcılara, müşterilerimize önerimiz şudur. Ben hep söylemişimdir. Bir konut almanın iki tane bacağı vardır. İkisinin de yerinde olması lazım. Birincisi konut barınma ihtiyacımızı, yani insanın en doğal ihtiyaçlarından biri olan barınma ihtiyacımızı standartlarda dünya kalitesinde yaşayabilecek, bize bunu, bunu size bunu sunabilecek konut ihtiyacımızı dediğim gibi en modern şekilde karşılayabilecek konutlar olması lazım bir yatırım. İkincisi konut almak artık e, hani paranın değeri gibi store of value, yani bir değer birikimi yapabileceğiniz, bütün yatırımınızı aktardığınız bir yer.
Onun için de yatırımın, bunu bir yatırım aracı olarak da görmek lazım. Kaldı ki ülkemizde şu anda yani yıllık yüzde onların yüzde on beşlerin üzerinde değer artışı var. Onun için aslında bu çok hem güvenli hem de çok iyi getirisi olan bir yatırım aracına da döndü. Onun için ülkemizi tercih etmelerini tavsiye ederim.
Yıllardır birlikte çalışıyoruz. Kıbrıs Emlak Merkezi'nin değerli kurumsal üyelerinden biri Northerland Construction. Kıbrıs Emlak Merkezi için düşüncelerinizi de dinlemek isteriz.
Kıbrıs Emlak Merkezi gerçekten çok e, önemli ve çok e, büyük bir misyon üstlenmiş e, halde ve bunun için size gerçekten çok teşekkür ederim. E, çünkü yaptığınız görev çok önemli. İşimizin gerçekten bir parçası. Ben sizi çalışma arkadaşım olarak görüyorum. E, gerçekten çok teşekkür ederim.
Bu keyifli röportaj için Taruz Bey'e ve Northerland ailesine misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Size şunu söyleyebiliriz ki bu yıl içinde bol bol Northerland projelerini konuşacak sektör. Kıbrıs Emlak Merkezi olarak gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz.